Bugün de havamız çok güzel. Ama soğuk, dünden soğuk. <laughs> Dün çok güzeldi, sıcacıktı. Yani bugünden daha sıcaktı daha doğrusu. Ağaçlar yeşerdi, çok şükür. Meyve vermeyecekler ama olsun. En azından yeşerdi. Evet, Kürşat'ın dağının karşısında oturuyoruz. 15 dakika yayın açacağız. Gittikçe kısalıyor yayınlar. Hayırlısı olsun. Yazın böyle. Evet. Rita'mız da yanı başımızda bizi bekliyor. Efe'leri çıkarmıyorum şimdilik. Günaydın herkese. Canlı yayından sonra gelen arkadaşlara da selam olsun.
Evet, sessizliği dinliyoruz arkadaşlar. Huzur, sessiz, sakin, kuş cıvıltıları. Daha bundan güzel terapi mi olur? Teşekkür ederiz beğeniler için. Havalar ısınmaya başlayınca inşaatlar da başladı. Geçen sene şu karşı yamaçta hiçbir şey yoktu doğru dürüst. Bu sene her yer en az 15 tane ev yapıldı. Şu alt taraflar hep bir yıl içinde yapılan yerler. Günaydın Ramazan. Hayırlı sabahlar. Güzel bir hafta diliyorum. Like'ımızı unutmuyoruz Ramazan. Telefonun üst kısmına 2 kere tıklıyoruz. Hayırlı sabahlar. Günaydın.
Kar videosu derken? Ramazan anlamadım. Günaydın Bahri, hayırlı sabahlar. Bugün hava çok soğuk. Onur günaydın. Aa evet, güzeldi. Çok güzeldi. Çok sevdiğim bir videoydu. Ben de kar videosu yayınladım ya, acaba ona mı dedim yazdım. Nasılsın Bahri? Onur nasılsın? Hayırlı sabahlar. Çok şükür iyiyiz, bugün de iyiyiz. Bugün de sağlıkla nefes alıyoruz Onur. <chuckles> Buna da şükür. Aynen öyle. Serin hava öyle çalışırken insanı yormuyor. Sıcak havada yoruluyorsun. İyiyim, sağ olasın Bahri. Teşekkür ettim like için. Onur, Ramazan. Like'ları unutmayın. Hiç sorma Ramazan, aynen öyle. Kürşat günaydın. Hayırlı sabahlar ablacığım.
Hüseyin'i anlamadım. Neden abonelikten çıkarayım ki? Çıkarmadım. Kimseyi abonelikten çıkarmam. Son videoya yorum yaz, tekrar aboneliği alayım. Yok, yapmadım öyle bir şey. İyiyim. Kürşat, sen nasılsın? Hoş geldin manasız. Aleykümselam. Hüseyin, hiç kimseyi abonelikten çıkarmam. Bir yanlışlığın vardır. <laughs> Evet Ramazan. Bahçeden yapılıyor. Burası bahçemiz. Henüz bitiremediğimiz taş duvarın taşları. Ama en çok sevindim şöyle bak. Üzümlerimiz yeşerdi. Çok mutluyum ona. Ondan sonra hiç çıkmaz diyordum ama çok şükür. Allah iyilik versin Kürşat. Hoş geldin Serap. Günaydın. Günaydın. Hayırlı sabahlar Serap. Sağlık olsun Bahri. İyiyim Serap'ım. Sen nasılsın? İşte misin? Bu saatte iştesindir tabii. Allah kolaylık versin sana da işinde gücünde. İşe gidiyorsun. Tamam canım. Allah kolaylık versin. Güzel işler olsun. Keyifli bir gün olsun, öyle diyeyim. Senin işte çok zor ama bu iş. <laughs> Allah sana mangal gibi yürek versin Serap. Bari sana da bahçede kolaylıklar diliyorum. Kürşat sana da işinde. Allah güç kuvvet versin. Yo, burada tarım yapılıyor zaten Ramazan, çok şükür. Hoş geldin Bekir. Aleykümselam. Burada güzel tarım yapıyorlar. Herkes ekiyor, biçiyor. Ne gerekiyorsa, neye ekimikleri.
Traktörler çıktı da ne oldu? Her şey bozuluyor gittikçe. Eskiden daha güzeldi. Bir tane, iki tane mandayı ya da inekleri sürerlerdi tarlada. Tohumlar atarlardı. Ne güzeldi. Şimdi her şey gitti. İnşallah iyi olur Bekir. Güzel düşünelim, güzel olsun. Evet, Efe bağırıyor beni çıkar diye. Günaydın Yaşar. Hayırlı sabahlar. Güzel bir hafta diliyorum herkese. Onda haklısın Beki. Doğrudur Ramazan. Yasemin günaydın. Hayırlı sabahlar. Günaydın Akın. Hayırlı sabahlar canım. Gülnar'a selamlar. Can Aziz günaydın. Yasemin teşekkür ederim. Hayırlı sabahlar diliyorum herkese arkadaşlar. Hoş geldin Can Aziz. Günaydın. Ramazan, o öten horozun adı Efe. Onu kesemeyiz. Evimizin direği. Yaşar hayırlı sabahlar tekrar. Teşekkür ettim Can Aziz, sağ olasın. Mersin Mezitli Yasemin burası. Dağköy.
Güzel, şirin, küçük bir yer. Tabii şimdi incin top oynuyor. Yazın kalabalık olur. Lan diye kime söylüyorsun Can Aziz? Yasemin Anamur'a selamlar. Bence kaba bir kelime lan. Teşekkür ettim Ramazan, sağ olasın. 4 dakika sonra kapatacağım zaten. 20 dakikalık bir yayın. Aynen öyle Yaşar. Memleketimizin her yeri güzel. Bir daha olmasın Can Aziz, sağ olasın. Yasemin özür diledi. Teşekkür ederim ablacığım. Günaydın Hatice, hayırlı sabahlar. Aynen öyle Yaşar, hep öyle. Teşekkür ettim Yasemin, sağ olasın. Can'ı da yan kapıdan yolladık. Teşekkürler Yasemin. 3 dakika sonra kapatıyorum zaten. Yazın çok yayın açıp da sohbet edemiyoruz arkadaşlar. Kış artık. <laughs> Kışın güzel oluyordu. Esin günaydın. Günaydın ablacığım. Aynen öyle Dalyan. Benim de ruhuma çok iyi geliyor. Çok şükür. Her gün şükrediyorum bu manzaranın karşısında. Sağlıklı nefes alabildiğim için. Yaşar anlamadım. Okey'de ne iş yapıyorsunuz, ne işle uğraşıyorsunuz derken ölmek isteyen bir kız. Günaydın. Teşekkür ettim. Evet, sakin. Kuş cıvıltıları var.
Ses seda yok. Tabii huzur var. Hoş geldin Serkan. Günaydın, hayırlı sabahlar. Yolda mısın yine Serkan? Ben de okey olarak anladım Yaşar. <laughs> Videolara bakarsan görürsün ne iş yaptığımı. İnşaat, ata tohumuyla ilgili her şey. Sirkeler, ürettiğim her çeşit meyve sebzeden de. <laughs> Gel Esin. Afiyet olsun Serkan. Benim yerime de iç. Hoş geldin Ulutan. Aleykümselam, sağ olasın. Mersin Mezitli Dağ Köyü. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Aynen öyle Yaşar. Kolay iş değil. Aynen Günen. Burada da don olayı oldu. Meyveler yandı ama bazı ağaçlar, geç veren ağaçlar daha doğrusu, yeni yeni tekrar verince o iyi oldu. Hoş geldin Ulutan tekrar o zaman. Allah razı olsun Güven. Allah herkese yardım etsin. Hoş geldin Hasan. Hayırlı sabahlar. 20. dakikada kapatacaktım. Bir 5 dakika daha kalayım Hasan'la senin için. Sonra 25. dakikada kapatıyoruz. İyiyim, iyiyim çok şükür Hasan. Allah'a çok şükür. Hoş geldin Ahbeyar. Maşallah Yaşar. Allah kolaylık versin sana da. <laughs> Hasan sen de yaşlıysan atom karınca gibisin. Her yere yetişiyorsun maşallahın var. <chuckles> Amin Yaşar. Bütün emekçilere, bütün emekçi kardeşlerime. Sen de sağ ol, var ol Serkan. Sağ olasın Ahliyar. Çok teşekkür ettim. İyi yayınlar dilemişsin. 3-4 dakika sonra kapatıyoruz yayını.
Hava çok güzel de soğuk yalnız. Ellerim dondu. Hasan, sen neler yapıyorsun? Serkan, senin işler nasıl? Şu an 4 derece. Normal 4 derece. Buraya da artık başlar yağmur. Ayın 15'inden sonra. Ergün hoş geldin. Bonjour, bonjour. Nasılsın Engin? Günaydın, hayırlı sabahlar. Ama 3 dakika sonra kapatıyoruz. Yok, hatta 2 dakika sonra. 25. dakikada kapatacağız. Özledik Engin. <laughs> Serkan sakin ol. Relax. Bütün dünya çıldırmış. Allah kolaylık versin Hasan. Çok iyiyim Engin, gördüğün gibi. Çok şükür. Sağ olasın. Allah razı olsun. Seni sormalı. Biz hep buradayız. Evet, son bir dakikadayız. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. En güzeli Engin, en güzeli. Relax olacaksın. Eskiler ne demiş? Keskin sirke küpüne zarar. Öfke de aynı şekilde. Evet, Serkan'la Ergin başladılar. Üçüncü dili konuşmaya. <laughs> Evet, son 30 saniyedeyiz arkadaşlar. Serkan sağ olasın. Engin, gördüğüme çok sevindim seni. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Hasan sağ olasın. Emine hoş geldin ablacığım. Günaydın. Kolay gelsin. Son 10 saniyedeyiz. Tamam Serkan, bunu Türkçe yazamıyor musun Allah'ını seversen? Bizi de merakta bırakıyorsun. Ne yazdı Serkan diye.
Tamam, okudum onu da. Tahmin ettim. Fikir yürüttüm de. <chuckles> Hayır Engin, sen yabancı yazıyorsun gibi Serkan da sana yabancı dil yazınca ona söyledim. Türkçe yazın biz de görelim diye. Neyse, 25. dakikaya girdik arkadaşlar. Katılımınız için teşekkür ederim. İleride daha bol zamanımız olup şöyle bir iki saat yayın yaptığımız zamanlar olsun inşallah. Sağ olasınız. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanetsiniz.